Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler. Ahmet Kılıç'la Eke Bozkirli Takkalı dişimizi uçuracağız. Kuşun içinden kaldırıyoruz. Dinlenmeli uçuyor. Kuşun içinden kaldırma sebebimiz yarışmaya katıldığımız için, yarışmaya da cevap verecek kuş olduğu için bu şekilde alıştırıp eğer güzel oynarsa, bu şekilde devam ederse yarışmada da büyük avantaj.
Tabii.
O yüzden bu şekilde kaldırıyoruz. Kaldırabilirsin. Maşallah. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Zaten altına şu anda kuşlarımızı açtık. Bakın ilk çalışmasını da hemen ağaçların üstünde yaptı. Misafirlerimiz var. Usta! Nasılsın usta? Selamünaleyküm.
Sağ ol, Allah razı olsun. İyiyim. Sen nasılsın?
Börek için teşekkür ediyoruz. Güzel börek almışsın.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Evet, parayı bulduğun zaman bize güzellik yapıyorsun.
Oğlum ne parayı bulacağız la? Allah veriyor, Allah'a şükür yani.
İşte buldun demek işte.
Yani bir gün ben alacağım, bir gün sen alacaksın.
Arkadaşlar komşumuz Ali abi de burada. Ali abi hoş geldin.
Cümleden selamünaleyküm kardeşim.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun, sağ ol canım. Sen de iyisindir.
Benim 3 oldu, bunun hiç yok.
Evet.
Sıra bunda.
Ben 2 kere aldım. Bir yarım kilo aldım. Bir de geçen 1 kilo aldım.
Evet.
Mustafa Çıtak geldiğinde.
Bir ay oldu oğlum artık yani.
Seninki yeni oldu. Dur seninki de bir ay olsun.
Tamam.
O dediğin börekçiden mi?
Aldık işte.
Evet evet. Evet.
Beni niye çağırmıyorsun o börekçiden aldığın zaman?
Gelmedin abi, aradık telefonun şey.
Kuş seyretmeye çağırıyorsun. Böreğe niye çağırmıyorsun?
Ya.
Evet arkadaşlar, çalışmaya başladığı zaman çekimlere başlayacağız. Maşallah arkadaşlar, ikinci çalışmasını çok güzel hedefe sokuldu yaptı. Arkadaşlar buradan daha güzel açı yakalarım diye bu tarafa geçtim. Kuş tam karşıdan geliyor. Rüzgar yukarı, yani şu karşıdaki ceviz ağacına doğru estiği için oradan girişler yapacak. Bu sağından solundan girişler yapacak. O yüzden buraya geçtim. Maşallah.
Aferin sana be. Vay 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 vay. Ahmet girdi.
Havaya kalkıyor öyle.
Maşallah.
Güzel mi? Nesne abi.
Maşallah.
Hadi bundan kaç metre?
Vay Allah'ına kurban senin be. Maşallah. Maşallah. Aferin. Allah. Vay maşallah.
Aferin sana be.
Gel kız.
Haydi in.
Hadi in bakalım.
İn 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 in.
İnme kadar. Ne geldi de vazgeç. Korktu dedi ya korktular.
Arkadaşlar dolu şeklinde yağmur başladı. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum, bakın. Çok aşırı. Videoyu kapatabilirim. Çünkü bayağı bir hızlandı yağmur, görüyorsunuz. Sesi duyuyorsunuzdur. Bayağı bir yağmur başladı arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler hoşça kalın.
Evet.
Ekmeği çektin mi?
Hmm.
Yağmur yağıyor.
Başkanım dışarıdayım ben şimdi ya.
Fakat mı diyorsun? Islandı o zaman hadi.
Dışarıdayım ben şimdi başkanım ha.
Arkadaşlar yağmurda taklasını vurdu.
Ya tamam sıkıntı değil başkanım, o kadar kafana takma ya.
Duydun mu Ayşe mi?
Zorladı, ağaca düştü gördüğünüz gibi. Şimdi onu oradan çıkıp alacağım.
Değil 3-5 başkanım.
Yağmur da bayağı yağıyor arkadaşlar. Videoyu kapatmıştım. Kuşun inmesini beklemiştim. Kuş da ağaca düştü. Onu oradan hemen almam gerekiyor. Allah'a emanet olun.